Aşkın seninle ödüllenemeyen yanıydı yalnızlık. Ardı nefes kesiği, ötesi yara, berisi bere, dahası izdir. Geldiğim kadar gitmenin, hatırladığım kadar unutmanın, susturan ve üşüten avazlarıma libas bulmanın vaktidir şimdi. Çoğalmaya gelmişken azalarak kaldım cehenneminde. Benim için, öldüğünü görmemek için ölmek oldu artık hayat. Yalnızlığın aşkla ödüllenemeyen yanısın sen. Ardı biz, ötesi yar, berisi ben, dahası anıdır. Acının ve ağrının kentidir. Hayatın hep arka odası, zamanın arka bahçesidir. Biraz da ve sadece hep bir gün olarak verilir dün. Benim yalnızlıkla cezalandırılmam da aşk. Ardı ruh alemi, ötesi şer, berisi ecel, dahası kalptir. Yüzdüğüm kadar boğulmanın, tanıdığım kadar yabancılaşmanın, eriten ve meleten kelimelere deyiş bulmanın vaktidir şimdi. Var olmaya gelmişken yok olarak yakıldım ateşlerinde. Benim için unuttuğunu bilmemek için gitmek oldu artık yollar. Aşkın yalnızlıkla cezalandırıldığıyım ben. Artı dua, ötesi ibret, berisi av, dahası cinnettir. Hep kendi kendime ıskalayan bir ahmağım sandım. Yokluğunda kendimi bulamadığımı aynadaki boşlukları gördükten sonra anladım. Dudağındaki soğuk yatağa kıvrılan o sıcak nefesti sessizlik. Ardı figan, ötesi dil, berisi şiir, dahası çığıltıdır. Ben, sen, biz. İç kanamaları durmayan üç ayrı hastayız şimdi. Hepimiz tekiliz, hepimiz aşk tarafından terk edileniz. Yitirdiğim kadar bulmanın, uyuduğum kadar uyanmanın, can verdiğim saatlerin hesabından can almanın vaktidir şimdi. Yar olmaya yüz tutmuşken, yardan olduğum kısmetlerin kıtlığında, ardı boş, ötesi ömür, berisi kara yazı, dahası yazgı hastasıdır. Aşkın bir arada tutamadığı, birbirini anımsatan iki ayrı yalandık biz. Buna sadece ayrılık kandı ve onu bir yere, beni başka bir yere attı. Ardı azap, ötesi yok, berisi yokmuş, dahası yoktur.